Bundan birkaç ay kadar önce sosyal medyada ve basında bazı paylaşımlarda bulundum. İstanbul İSKİ'nin ve İ B B'nin Düzce yapması gereken yatırımlar olduğunu ve İSKİ'nin bu yatırımları iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar yapmadığını ifade ettim. İstanbul'un içme suyu yüzde otuz altısı Düzce'den gidiyor ve Düzce'den giden bu suyun arıtılarak Melen'e verilmesi ve Melen'den de İstanbul'a gitmesi gerekirken bu arıtma yapılmadan direkt kanalizasyon Melen'e, Melen'den de İstanbul'a gidiyor. İSKİ'nin Düzce yaptığı yatırım son beş yılın ortalaması toplam yatırımlarının yüzde bir nokta yetmiş yedisi. Biz bunu asla kabul edemeyiz. Geçen hafta beni İSKİ Genel Müdür Yardımcısı aradı. Bizim bu çıkışımızdan sonra İSKİ Düzce yatırım yapma kararı aldı. Şu anda İSKİ'nin Düzce yapacağı yatırım dört milyar liranın üzerinde. Konuşmasak, sussak bu yatırım gelir miydi? Asla gelmezdi. Değerli arkadaşlar, bir şey söylüyorsak bunun arkası mutlaka sağlamdır, çalışılmıştır. Bu Düzce'nin menfaatidir, Düzce'nin çıkarıdır. Düzce'nin çıkarlarını her zaman korumaya kararlıyız.